Artık yüzde yüz elektrikli arabaları her yerde görüyoruz. Ben özellikle Portekiz'e gittiğimde çok fazla olması dikkatimi çekmişti. Ama Türkiye'de de epey bir fazla görmeye başladım artık. Ve resmi olarak da satılan birkaç model mevcut Türkiye'de. Şimdi biz de bu videomuzda sizler için Türkiye'de satılan yüzde yüz elektrikli otomobilleri listeliyoruz. Listemizin ilk sırasında oldukça premium bir araç karşılıyor bizleri: Jaguar I-Pace. Jaguar'ın Model X rakibi olarak piyasaya sunduğu tamamen elektrikli ilk S U V modeli olan I-Pace tek şarj ile ortalama dört yüz yetmiş kilometre menzile sahip. dört yüz beygir güç üretebilen bu otomobil sıfırdan yüze dört nokta sekiz saniyede ulaşabiliyor. Otomobilin ülkemizdeki satış fiyatı ise bu videoyu yayınladığımız tarih itibariyle altı yüz yirmi dokuz bin liradan başlıyor. Yani bu otomobili satın almak isterseniz altı yüz yirmi dokuz bin liradan başlayan fiyatlarla bu otomobile sahip olabilirsiniz. Ayrıca bunun inceleme videosu da kanalımızda yüklü, kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçtik ikinci sıraya. İkinci sırada bizleri aslında en çok duyduğumuz elektrikli otomobil olan B M W i üç ve B M W i üç S modeli karşılıyor. Global markaların çıkartmış oldukları ilk tamamen elektrikli otomobillerden birisi olarak gösterebileceğimiz B M W i üç ve i üç S ülkemizde satılan sınırlı elektrikli otomobillerden birisi olarak dikkat çekiyor. Sırasıyla yüz yetmiş ve yüz seksen dört beygir güç üretebilen i üç ve i üç S modelleri yedi nokta üç ve altı nokta dokuz saniyede sıfırdan yüze ulaşabiliyor. Modelin menzili ise tek şarj ile iki yüz altmış kilometre yol kat etme imkanı sunuyor. B M W i üçün satış fiyatı iki bin on dokuzda üç yüz bin liradan başlıyordu. Ancak iki bin yirmi yılı içerisinde maalesef ülkemizde şu anda resmi olarak sıfır araç satışı yok. Ancak ikinci el alabilirsiniz. İkinci ellerinde ortalama bu sıfır fiyata göre değerlendirildiğini söyleyebiliriz ve listemizin diğer sırasına geçebiliriz. Listemizin üçüncü sırasında bizleri Renault Zoe modeli karşılıyor. Elektrikli otomobil piyasasında ben de varım diyen bir diğer marka da Renault. Küçük teknoloji tutkunu ailelerin tercihi olabilecek bu model yüz otuz beş beygir güç üretebiliyor. Sıfırdan yüze on üç nokta iki saniyede ulaşan otomobil dört yüz üç kilometrelik bir menzil sunuyor. Bu otomobilin ülkemizdeki sıfır fiyat etiketi ise iki yüz otuz dört bin altı yüz lira şeklinde. Geçtik listemizin bir alt sırasına. Bir alt sırada bu sefer bizleri Smart markasından Smart E Q serisi karşılıyor. Seri diyorum çünkü bu sıramızda iki modele yer veriyoruz. Bu iki model açıkçası benim çok fazla hoşuma gidiyor. Neden diye soracak olursanız çok fazla tatlı durduğunu düşünüyorum. Küçük arabalarıyla bilinen Smart'ın tamamen elektrikli modeli E Q'da ülkemizde resmi olarak satılan bir diğer model olarak karşımıza çıkıyor. İki farklı model olarak satın alınabilen otomobil seksen beygir güç üretebiliyor. Sıfırdan yüze sırasıyla on bir nokta beş ve on iki nokta yedi saniyede ulaşan E Q kırk iki ve E Q kırk dört Modellerin menzilleri ise yüz kırk ila yüz elli yedi kilometre arasında. Eğer ki Smart E Q serisinden bir araç satın almak istiyorsanız bu aracın sıfır fiyatı ise yüz elli yedi bin liradan başlıyor. Geldik listemizin beşinci sırasına. beşinci sırada ise bizleri Renault Twizy modeli karşılıyor. Kendine has bir otomobil olan Renault Twizy iki kişilik farklı tasarımıyla dikkat çekiyor. Maksimum saatte seksen kilometre hıza ulaşabilen otomobil sıfırdan saatte kırk beş kilometre hıza altı nokta bir saniyede çıkıyor. Ve bu modelin satış fiyatına geldiğimizde ise şu anda iki bin yirmi yılında resmi olarak sıfır satışı yapılmıyor bu aracın. Ancak iki bin on dokuz modelindeki sıfır fiyatına baktığımızda ise doksan dokuz bin liralık bir fiyat etiketiyle karşımıza çıkıyor. Ama şimdi eminim ki birçoğunuz diyeceksiniz ki ben Türkiye'de Tesla gördüm, hem de Türk plakalıydı. Peki bu Tesla'lar nasıl satılıyor? Aslında Tesla'nın şu anda Türkiye'de resmi bir satışı yok. Yani yurt dışından getirilip Türk plakasına çevrilen Tesla'lar satılıyor şu an ve dolayısıyla sıfır Tesla bulmanız da epey bir zor. Fakat ikinci el araç sitelerine baktığımızda Tesla'nın Türkiye fiyatları hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Peki fiyatlar nasıl? Tesla Model S modeline baktığımızda beş yüz bin liradan başlayan fiyatlarla satışa sunulduğunu görüyoruz. Bu beş yüz bin liralık modelin iki bin on dört ya da iki bin on beş model olduğunu belirtelim. Yani en güncel modeli almaya kalktığınızda fiyat epey bir yükseliyor. Tesla Model X ise sekiz yüz elli bin liradan başlayan fiyat etiketiyle satışa sunuluyor ikinci el araç sitelerinde ikinci el olarak ve bu fiyat model yılına ve motor gücüne bağlı olarak bir buçuk milyon liraya kadar çıkabiliyor. Yani en güncel, en iyi Tesla'yı alacağım derseniz bir buçuk milyon lira vermek zorundasınız şu an Türkiye'de şartlar bu durumda. Ama tabii gönül ister ki Tesla bir an önce Türkiye'de resmi satışına başlasın. Evet, böylece sizler için Türkiye'de satılan yüzde yüz elektrikli araç modellerini listeledik. Ben şunu merak ediyorum. Sizin bu listeden favoriniz hangisi? Bir elektrikli araç satın alacak olsanız hangisini alırdınız? Lütfen yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Like etmeyi unutmayın.